Arkadaşlar, Oyun Mobil'in yepyeni videosuna hoş geldiniz. Bugün birlikte Sade Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümde ise de pek hatırlamıyorum. Harita yeni, umarım güzel bir video olur. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu seriyi daha önce çektim mi? Hatırlamıyorum açıkçası. Şimdi odun toplamaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi toplamaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar sesi bana kötü geliyor olabilir. Çünkü boğazım gıcıklandı. Derken ne anlamda böyle <clears throat> ikide bir <clears throat> yapıyorum. O da beni sinir ediyor. İkide bir yapıyorum. Odun topluyorum. Kara odun iyidir. Kara. Siyah bir odun. Ve kafayı yeme telefon. Kendine gel. Lütfen. Öncelikle kendine gel telefon. Odun, odun, odun toplayalım. Normalde bugün Slither alacaktım ama Minecraft çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar aşağıdan ismini verdiğim kanallara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onların yani benim kanalım hem de Eren'in kanalını aşağıda vereceğim arkadaşlar. O kanallara da abone olmayı unutmayın. Eren de neden video atmıyor derseniz okul. Sıkıntı okul. Asıl büyük sıkıntı okul. Ve onun başka bir kanalı daha var. Eren Aslan adlı kanal altında vereceğim zaten, oradan bakarsınız. Ve onu yönetmekle meşgul. Oraya da video atıyorum bilmiyorum artık ki. Mübarek. Ya bakarız işte. Öyle güzel videolar çekiyor. Ben de güzel videolar çekiyorum diye düşünüyorum ama siziniz arkadaşlar. Bu videoda şöyle bir 10 like gelirse gerçekten beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bunu toplamaya devam şimdi. Abi tamam, bu acı bir tane crafting table yapalım. Bu arada arkadaşlar Windows 10 Edition moduyla oynuyorum. Neden böyle oyun derseniz Windows 10 Edition modu bunun Allah belanı versin. Bunu da yarım saat bir envantere koyacağım daha. Craftları yapıyorum. Orada sıkıntı yok. Yarım saat envanterde durduracak da o sıkıntı. Şu eti böyle iki al. Etleri de hepsi P Master'dan aldım. Ya bu kadar toplayamam siz gibi. Size bir taktik göstereyim mi? Bak. Hop. Bakın baltayı böyle bu şekilde kaybetmezsiniz. Bak. Hoba. Allah be. Hop. İşte gördüğünüz gibi hiç balta böyle güzel taktikler veriyoruz sizlere.
Şöyle şunu da şu şekilde. Neyse ya, boşver. Burada Sade Survival oynuyoruz. Survival oynuyoruz biz burada. Survival. This is a survival. Just ilk bölümden bir evimiz olsun, bir baraka, bir yatsın değil mi ama? Ama çabuk yapmalıyız. Akşam olabilir. Akşam olursa da ayva yeriz. Şimdi odun yeterince vardır umarım. Ne kadar? 40. Siyah odun toplayacağım. Görüntüyü bozmayalım arkadaşlar. Bu arada değişik cam açık. Gerçekten sıkıntılı sesler geliyor. Araba sesi, sulu böyle. Arabanın lastikleri suya değer ya, araba suyun üstünden geçer. O sesler. Ne kadar gereksiz konuşuyorum. Ama videoda sessiz geçmesin diye böyle yapıyorum. Ne yapabilirim yani? Ne yapayım yani ben şimdi? Ne yapabilirim yani? Benim günahım... Aa, oyuna drop girdi. Of. Çok yalnız ha. Allah yine girdi. Umarım yeterince oluyor. Bir daha da olmasın artık. Buradan da Mobizen şirketine selamlar. Odun, odun topla, odun. Odun topla. Sen konuşma, sen Mobizen'e selam yolla. Odun toplayalım. Odun, odun. Biraz toplayalım. Şöyle şunlardan alırsak güzel olur. Aldık. Şurada da bir odun var. Al işte. Şunun sayısına bir bakar mısınız? Şu Allah Allah, aha, o geçti, tamam. Bu arada Deadpool'u ben Deadpool'u izledim. Deadpool'u yani internetten, yani gidip sinemaya gidip internetten izledim. Gerçekten güzel bir film. Ama küçük yaşlı dostlarımın izlemesini önermiyorum. Ama izlemeyin işte. Yani sonra ben zaten bir part geçtim. Çok küfür vardı. Ben de direkt kapattım. İlk açıkçası direkt bırakasınız geliyor. Ciddiyim. Direkt bırakasınız geliyor. Bir şey yok. Ben açıkçası pek beğenmedim Deadpool'u. İzlenebilir ama çok da İzlenelim. Baltamız kırıldı. Neyse 39 toplamışız. Bundan bir stack çıkar inşallah. İnşallah. Çıktı, tamam, çok güzel. Rahat, tamam. Tamam. Bir 64'lük daha çıktı. Şunda bir 64 lira tamamladı, işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sen de yünümüz olmuş. Onları da kullanacağız. 3 tane hatta. Çok güzel gidiyoruz. Balta kırıldı. Sen elinle öldürüyorsun. Seni yumruklayarak öldürürüm. 2 tane beyaz. Zaten yapılıyordu. Öyle biliyorum yani en azından. Şimdi evi hafiften yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle düz yapalım. Şunları kırmakla uğraşmayacağım. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Şu torçları da zaten direkt şeyden alacağım. Şu MCP Master'dan alacağım. Öyle uğraşamayız. Yani kömüre düşeriz de hani aramaya gideriz de. Şu şöyle gözümü kaşıdım. Şöyle koyalım. Aynen öyle. Şöyle bir şey çeksek olur. Ben da alırım ben şuradan. Gerçi bir yükseklik mi yapsak acaba? Aynen bir yükseklik daha yapalım. Ortaya tam koyalım. 2 blokluk yapalım. Böyle daha hoş durur. Çapa değil, balta. Hı, şöyle balta lazım olacak. Şöyle şunları kır. Bunları alalım. 8 dakika olmuş video. Hemen bitiririz. Yavaştan videonun sonuna geliriz artık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 10 like gelirse yeni bir survival gelecek arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyordum çünkü kendi kanalıma biraz video attım. Ona da bir iki gündür zaten video atmıyorum. Gerçekten sıkıntılıyım. Yani gerçekten bana hafta sonu yok. Diyorum hatta. Aynen şöyle, aynen bu şekilde yapsak olur değil mi? İnşallah olur yani. Şöyle şunu kır. Hop kırdık. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop. Şunu koy. Koy koy. Koy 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 koy. Hop. Of, ev yapta sıkıntıymış be. Allah. Bir şey oluyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şunu koysak. Şuraya böyle bir kapı gelirse. Bir daha önce biz bir yatak yatalım bence. Yatak yapıp yatalım. Allah, drop girdi. Abi şarjın. Tam oyun video ortasında böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Video neden şanssızım işte böyle. Ya ben böyle şanssızım işte. Yat yat çabuk koy yata. Akşam olmasın. Lütfen lütfen. Lütfen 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 lütfen. Lütfen. Lütfen ve yes. Ya şimdi ben şanssızım ya. Sırf öyle dediğim için kesin yaratık görürsünüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraları biraz kestim. Şu itemleri falan aldım çünkü. Kesmek, yani dondurdum videoyu. Öyle daha iyi mantıklı geldi bana. Abi oyunu öğlen alacağım. Hiç uğraşamam. Oyunu artık öğlen alacağım. Hiç uğraşamam ben. Şu an yani. Şu an uğraşılmaz. Şunları da temizleyelim. Yeri döşeyelim. Odunla. Yani, değil mi? Bir fiyakamız olsun ama. Şöyle. Bu arada ses kayması yok. Ben geç tepki verdim. Artık bu YouTuber'ların da en büyük korkusu bu. Ses kayması oldu sanıyor şeyler. Yani ben yapayım. Gençler ne yapak yani. Şöyle kapıları şöyle koysak ha. Hop. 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 Bir durdurayım burada. 3, 2, 1 geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim burada. Evi yaptım ben video dışında. Küçük bir sandıkta koydum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok Sade Survival istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, ne paylaşması la? Paylaşmayı demişim. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana da tavsiyeleriniz varsa öyle build falan yapacağım. Zaten bu seriyi build amaçlı kurdum. Build amaçlı yapacağız. Neyse fazla uzatmayayım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.